Gaziantep'in lezzetli yemekleri ve kültürü İstanbul Beylikdüzü'ne taşındı. Bu yıl üçüncüsü düzenlenen geleneksel Gaziantep Yemek ve Kültür Şenliği'nde vatandaşlar özellikle kebaplara yoğun ilgi gösterdi. Fıstığı paylaşamayan Urfalı ve Antepli iki ustanın atışması ise neyse ki tatlıya bağlandı.
Buyurun, buyurun, buyurun. Ciğer çek abim. Evet abim, çek abi.
Kebaplar ustaların ellerinde özenle pişirildi. Çeşit çeşit baharatlar, kurutulmuş sebzeler standlardaki yerini aldı. Davullar, zurnalar çalındı, halaylar çekildi, türküler söylendi. Gaziantep'in yemek ve kültürü adeta İstanbul Beylikdüzü'nde yaşandı. Beylikdüzü Belediyesi ve Gaziantepliler Derneği işbirliğiyle 3. Beylikdüzü Geleneksel Gaziantep Yemek, Sanat ve Kültür Şenliği Adnan Kahveci Mahallesi'nde başladı. Önceleri sadece yemek ağırlıklı olan, bu yıl ilk kez kültür ve sanatıyla ön plana çıkan şenliğin açılışında halk oyunları gösterisi de unutulmadı. Davul zurna eşliğinde yöresel halk oyunları oynandı, türküler söylendi. Gaziantep sofrası, lezzetleri, şehrin sanatsal ve kültürsel değerlerinin tanıtıldığı şenlikte en çok ilgiyi Antep deyince akla ilk gelen kebaplar gördü. Ustalar dumanı tüttürdükçe kokuya dayanamayanlar kendini kebap yerken buldu.
Yani böyle yöresel şeyleri denemek lazım tabii. Bu da bir sebep oluyor burada. Gayet de iyi.
Şenlikte Urfa'nın kebabını ve Gaziantep'in baklavasını aynı standta tanıtan iki ortak usta fıstığı paylaşamayınca keyifli bir atışma ortaya çıktı. Neyse ki sonunda orta yol bulundu.
Ustam Antepli, biz Urfalıyız. Sadayak Urfa'nın, fıstık Antep'in. Ondan sonra zaten
Hepimiz bir kardeşiz, beraber yaptık, beraber satıyoruz.
birleşti mi zaten kopuyor zaten.
De sizlerden.
Dediğin zaman ilk etapta Gaziantep aklına gelir. Yalnız fıstık Urfa'nın ama Antep'ler almış, ona bir şey yapamayız. Yapamadık, aldılar elimizden.
Hepimizin malı ortaklık, beraber yapıyoruz, beraber satıyoruz.
Olarak Gaziantep fıstık elimizden aldı. Ama bizim de çiğ köftemiz var. Onların fıstığı varsa bizim de Allah'ımız var, çiğ köftemiz var ya.
Hepimizin de Allah'ı var ya. <laughs>
Esnafın isteklerini dinleyen Beylikdüzü Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da bu lezzetli şenlik için herkesi Beylikdüzü'ne davet etti.
Gaziantep'in kapalı çarşısı, Gaziantep'in güzel lezzetleri, kebabı, baklavası, aklınıza gelecek bütün lezzetler Beylikdüzü'nde var. Bu sene daha derli toplu, daha katılımı yüksek, daha planlı. Gerçekten ben bütün İstanbul'u davet ediyorum.
Şenlik 14 Eylül Pazar günü sona erecek.